Galatasaray Başkan Adayı Metin Öztürk kulüp üyeleriyle bir araya geldi. Aday listesinde bulunan isimlerle Rönesans Polat İstanbul Otel'de düzenlenen kahvaltıda kulüp üyeleriyle buluşan Öztürk, proje ve hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Öztürk bir icraat listesiyle seçime gireceklerini dile getirerek, Galatasaray Genel Kurulu teveccüh gösterirse ana hedefimiz 3 yıl içinde kulübün ana sorunu olan banka borçlarını ve faizlerini yok etmek. Bunun yarısını bile başarsak tarihe geçeriz. İlk yapacağımız icraat, Fatih Terim hocamızla oturup 3 yılda neler yapacağımızı planlamak. Onun oyuncu izleme ekibinin mutlaka çalışmaları vardır. Amacımız onun elini güçlendirmek. Galatasaray zaten bir yıldızlar topluluğu. Her zaman ihtiyaçlara göre yeni yıldızlara ihtiyacı olacaktır. Ana hedefimiz Galatasaray'ın ekonomisini de dikkate alarak taraftarı heyecanlandıracak yeni yıldızları devreye sokmak, eldeki futbolcuların parasını zamanında ödemek ve bataklığa benzeyen sahalarla Galatasaray'ı bir daha karşı karşıya bırakmamak diye konuştu. Başka adaylardan seçime birlikte girme teklifleri aldıklarını aktaran Metin Öztürk, "Bize birleşelim diye talepler geliyor. Gelmesi çok normal. Çünkü her Galatasaraylı yönetime talip olan herkes çok saygın. Bunlar yanlış şeyler değil. Şahsi görüşüm çok aday çıkmasının hiçbir mahsuru yok. Yani biz 4-5 aday bir başka adaya karşı birleşelim onu yenelim şeklindeki tavır doğru değil elbette. Seçimi kazanırsak sadece 48 kişilik ekibimizle hareket etmeyeceğiz. Diğer başkan adaylarının ekiplerini de göreve davet edeceğiz" ifadelerini kullandı. Kaynak Fanatik. Galatasaray Real Madrid'li Marcelo ile ilgileniyor. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin alternatifi olarak Real Madrid'in yıldız sol beki Marcelo'yu kadrosuna katmayı planlıyor. İspanyol basını Real Madrid'de forma şansı bulamadığı için mutsuz olan Brezilyalı futbolcunun Galatasaray'a bedelsiz olarak gelebileceğini yazdı. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin yerine Real Madrid'de forma şansı bulamayan Brezilyalı sol bek Marcelo'yu gündemine aldı. İspanyol basını Sarı Kırmızılıların 33 yaşındaki yıldız futbolcu için Real Madrid ile temasa geçtiğini yazdı. Haberde Monaco ve Inter'in de Marcelo için nabız yokladığı ancak transferde ilerleme kaydedilemediği aktarıldı. Real Madrid'in Getafe'yi 2-0 yendiği 9 Şubat'tan beri forma giyemeyen Marcelo'nun sürekli yedek kaldığı için Real Madrid'den gitmek istediği öğrenildi. Öte yandan Real Madrid'de bir yıllık daha sözleşmesi olmasına rağmen Galatasaray'la anlaşılması durumunda Brezilyalı yıldızın bonservisini bedelsiz alarak imza atabileceği vurgulandı. Fluminense'den 2007 yılında Real Madrid'e transfer olan Marcelo, İspanya'da 519 maça çıktı. 38 gol atıp 101 de asist yaptı. Kaynak Milliyet.
Galatasaray'da Muslera'dan sonra iki imza daha. Galatasaray'da hareketli saatler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz gün Fernando Muslera ile sözleşme yenilemişti. Sarı Kırmızılılar'da iki imza daha yolda. İşte detaylar. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Galatasaray'da sonraki lig maçı için hazırlıklar sürüyor. Galatasaray'da sakatlığını atlatan Ryan Donk takımla çalışmalara başladı. Donk'un dönüşü en çok teknik direktör Fatih Terim'i sevindirdi. Sivas maçında sakatlanarak oyundan ayrılan futbolcu, ön libero olmasına rağmen Luyindama'daki form düşüklüğü nedeniyle stoperde görev yapıyordu. Tecrübeli teknik adamın sonraki maçlarda Taylan Antalyalı'nın yerine ise Etebo'ya görev vermesi bekleniyor. Galatasaray'da ligde şampiyonluk hesapları yapılırken diğer yandan iç transferde önemli adımlar atılıyor. Sarı Kırmızılıların efsane isimleri arasında yer alan Fernando Muslera'nın sözleşmesi 3 yıl daha uzatıldı. Fernando Muslera'ya indirim yapan Galatasaray, Christian Luyindama ve Marcao'da ise zam yapmaya hazırlanıyor. Sözleşmeleri 31 Mayıs 2022'de bitecek olan iki oyuncuyla masaya oturan Cimbom, olumlu yönde büyük mesafe kat etti. Sarı Kırmızılı yönetim kazançları takım ortalamasının altında kalan iki futbolcunun yıllık ücretlerinde iyileştirme yapacak. Böylece şampiyonluk mücadelesinde oyuncuların motivasyonu hem üst seviyeye çekilecek hem de önümüzdeki sezonlarda serbest kalmalarının önüne geçilecek. Her iki futbolcuyla da gelecek hafta yeni sözleşmeler imzalanması planlanıyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray'a 135 milyonluk süper yıldız. Anlaşma sağlandı. Galatasaray bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan dünya devi Real Madrid'in futbolcusu Lucas Vazquez'in peşine düştü. Sarı Kırmızılar kasasından bonservis bedeli çıkarmadan bu transferi tamamlayacak. Her transfer sezonunda takımı gençleştirme çalışmalarına devam edecek olan Sarı Kırmızılar artık Drogba ve Hagi gibi bir dünya yıldızı olmayan yeni transferlerin 30 yaşından büyük olmamasına çok dikkat edecek. Yaş prensibine bağlı kalmayı kafaya koyan Cimbom bu doğrultuda 29 yaşındaki Lucas Vazquez ile anlaşmaya vardı. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan İspanyol sağ kanat kariyerinde La Liga ekiplerinden Espanyol ve Real Madrid gibi takımlarda forma giydi. Vazquez bu sezon Real Madrid formasıyla sahaya çıktığı 27 maçta 2 gol atıp 6 da asist yaptı. İspanyol basınında çıkan haberlere göre Galatasaray, Lucas Vazquez ile her konuda anlaşmaya vardı. Hatta sarı kırmızılı idareciler oyuncunun menajerine bir sözleşme taslağı bile gösterdi. Ancak bu belge şimdilik basına sızdırılmıyor. Real Madrid'den yılda net 1 milyon 750 bin euro kazanan İspanyol futbolcu için Galatasaray 3 yıllık bir sözleşmeyle birlikte 2 milyon euro garanti maaş teklif ederek oyuncuyu ikna etti.
Kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam 364 maça çıkan Lucas Vazquez bu maçlarda 45 gol atıp 72 de asist yaparak takımlarına tam 117 gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde en çok Real Madrid formasıyla sahalarda boy gösteren yıldız futbolcu en fazla golü de yine Real Madrid formasıyla kaydetti. Lucas Vazquez İspanya milli takımında ise 9 maça çıkarak ülkesine hizmet etti. Birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen 29 yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise sağ kanat. Bonservisine tüm zamanlarda 1,5 milyon euro ödenen Vazquez son olarak 2015 Temmuz ayında Espanyol'dan Real Madrid'e 1 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Ve Hakan Çalhanoğlu imzayı atıyor. İtalya Serie A ekiplerinden Milan'da forma giyen milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Henüz Milan ile sözleşme imzalamayan yıldız oyuncunun geleceği belirsizliğini korurken birçok kulüple de ismi anılmaya devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu ile İngiltere'den de iki takımın ilgisinin olduğu ancak milli futbolcunun önceliği Milan'a verdiği kaydedilirken Galatasaray'ın da yakından ilgilendiği Çalhanoğlu için flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan gazeteci Nicola Schira, sosyal medya hesabı üzerinden takipçileriyle paylaştığı habere göre Milan, 27 yaşındaki oyuncuyla 2025'e kadar sözleşme imzalamaya çok yakın. Görüşmelerin sürdüğünü kaydeden Schira, farklı kulüplerin de oyuncuyla ilgilendiğini ancak Çalhanoğlu'nun önceliğinin Milan olduğunu kaydetti. Bu sezon Milan'la toplam 30 maça çıkan yıldız futbolcu 6 gol ve 11 asistlik performansıyla takımının en etkili futbolcuları arasında gösteriliyor. Galatasaraylı olduğu bilinen yıldız futbolcunun yeni sözleşme imzalayana kadar Galatasaray'a gelme ihtimalinin de yüksek olduğu savunuluyor. Kaynak Fotomaç. Fatih Terim Belhanda sessizliğini bozdu. Galatasaray'da Belhanda'nın sözleşmesinin feshedilmesi büyük yankı uyandırdı. Kararın idari olduğu ortaya çıkarken Fatih Terim'in konuyla ilgili düşüncesi de belli oldu. Öte yandan Fatih Terim'e idman fotoğraflarında yer verilmemesi de dikkat çekti. Galatasaray'da Belhanda krizi Florya'yı iyice sardı. Yönetimin sözleşmesini tek taraflı feshettiği Belhanda'nın sürpriz ayrılığı takım arkadaşlarını bir hayli üzdü. Sarı kırmızılı futbolcular Belhanda'ya destek vererek yönetimin aldığı karara tepki gösterdiler. Takım arkadaşları için alınan karar nedeniyle morali bozulan futbolcuların yönetimi protesto etmeye hazırlandığı öğrenildi. Futbolcuların konsantrasyonunun bozulması lig maçı öncesi teknik kadroyu endişelendirdi. Teknik direktör Fatih Terim'in Belhanda konusunda yaşanan gelişmeleri yakın çevresiyle değerlendirdiği ve sonuçta idari bir karar, boynum kıldan ince yorumunda bulunduğu öğrenildi. Tecrübeli teknik adamın yönetimin alacağı karardan haberdar olduğunu ancak kesinlikle onay vermediğini söylediği ve 2 ayı kalmış bir sporcuyu rahatlıkla idare edebilirdik. Ayrıca teknik olarak da kendisine ihtiyacımız vardı ifadelerini kullandığı bildirildi.
Daha önce de bu tür durumlarla karşı karşıya kaldığını ve aynı anda birkaç kişiyi takımdan uzaklaştırmaktan çekinmediğini belirten Fatih Terim'in, "Belhanda'ya ben de ceza verebilirdim. Gerektiğinde sonrasını düşünmeden, maç hesabı yapmadan radikal kararlar almışlığım herkes tarafından biliniyor zaten. Şunun şurasında hepimizin 2 ayı kaldı. Yönetimin de benim de, Belhanda'nın da. Süreç daha farklı ilerleyebilirdi." Görüşünü yansıttığı kaydedildi. Belhanda'nın sözleşmesinin feshedilmesiyle ilgili karardan teknik direktör Fatih Terim'in bir gün önceden haberdar olduğu ancak onay vermediği dün Milliyet'te yer almıştı. Konuyla ilgili yöneticiler, "Karar idari, hocanın onayı gerekmez. Sonuçta başkan tarafından böyle bir karar alındı" ifadelerini kullandılar. Kulübün bu adımı sonrası yeni sözleşme bekleyen Belhanda'nın demoralize olduğu ve bu hırsla yönetimi hedef alan ifadeler kullandığı öğrenildi. Sözleşmenin feshedilmesinin yanı sıra 335 bin euro para cezası verilen Faslı oyuncu konuyu FIFA'ya taşıma kararı aldı. Belhanda'nın Başakşehir veya Suudi Arabistan'dan bir takıma transfer olacağı iddia ediliyor. Sözleşmesinin bitimine 3 ay kala fenomen bir futbolcunun sorun haline getirilmesi öncelikle bir yönetim yanlışıdır. Belhanda'nın eleştirileri ağır olabilir. Geçmişte bu sorunlar tercüman yetersizliğiyle telafi edilirdi. Elbette yanlış bir yol ama Galatasaray gibi uygar bir kulüpte Belhanda'ya bir özür dileme fırsatı